İlk kez bir bebekle uçağa biniyordu ve çocuklara bayılan bir milyarderle tanışmayı asla beklemiyordu. Adam sadece bebeğe müzik çalmakla kalmadı, mama hazırlamasına bile yardım etmeyi teklif etti. Kadının bekar bir anne olduğunu öğrenince ise aklına çılgınca bir fikir geldi. Uçuşun sonunda Mike ona kendisiyle sözleşmeli evlilik yapmasını teklif etti. Ailesinin ayarladığı evlilikten bıkmıştı ve sevmediği biriyle hayatını geçirmek istemiyordu. Daisy ise bebeğin varlığını babasına nasıl açıklayacağını düşünmekten endişeliydi. Tam da karar vermekte zorlanırken bebek "baba" deyince her şey değişti. Bebeğin onu hemen kabullenmesi Daisy'yi istemeden de olsa bu oyuna dahil etti. Ancak asıl şaşırtıcı olan Mike'ın ailesinin ne kadar zengin olduğuydu. Evleri adeta bir şato gibiydi. Kapıdan girer girmez Mike dona kaldı. Ailesi onun için büyük bir karşılama partisi düzenlemişti ve muhteşem görünümlü nişanlısı gelip onu öptü. Tam o sırada Daisy içeri girdi ve salon bir anda buz kesti. Bebeğin altını değiştirmek için acele eden Daisy, görgü kurallarını pek umursamadı. Bebeği masanın üstüne koydu, Mike'ın babasından telefonu alıp bebeği oyalamasını istedi ve kullandığı bezi farkında olmadan Mike'ın annesine uzattı. Her şeyi büyük bir profesyonellikle hallettikten sonra bezi geri alıp banyoya gitti. O çıktıktan sonra konuklar adeta uykudan uyanır gibi şaşkınlıkla birbirine bakmaya başladı. Mike'ın annesi hemen sordu. "Bu kadın da kim?" Mike sakince cevapladı. "Bebeğin annesi." "Peki babası kim?" diye sordu annesi. Tam o anda bebek devreye girdi ve "Baba" dedi. Mike'ın annesi o kadar öfkelendi ki neredeyse bayılıyordu. Onların gibi köklü bir ailede Daisy gibi görgüden uzak birinin gelin olması kabul edilemezdi. Ama Mike'ın babası beklenmedik torununa anında bağlandı. Bu sırada Daisy banyoda altın kaplamalı lavaboyu görünce kendi kendine "Ben bu işe acaba biraz fazla mı hızlı girdim?" diye düşünmeye başladı. Ancak artık geri dönüş yoktu. Bu oyunu sürdürmek zorundaydılar. O gece bebek aniden ateşlendi. Yeni yetme iki ebeveyn panikle ne yapacaklarını bilemedi. Gürültü büyükannenin aşağı inmesine neden oldu. Hemen Mike'a aile doktorunu aramasını söyledi, bebeğin üzerindeki kalın kıyafetleri çıkardı ve serin suyla onu soğutmaya başladı. Daisy başta bunun eski usul bir batıl inanç olduğunu düşündü ama işe yaradığını görünce şaşırdı. Mike, büyükannesinin dışarıdan sert göründüğünü ama aslında çok şefkatli biri olduğunu söyledi. Zamanla hem dede hem de babaanne bebeği kabul etti. Ancak Mike'ın annesi hala mesafeli ve soğuktu ve herkes birden fark etti. Hala bebeğin adını bilmiyorlardı. Ertesi sabah Daisy uyandığında bebeğin odasında olmadığını fark etti. Panikle Mike'ı yataktan fırlattı. "Selene kayboldu." Mike şaşkınlıkla "Selene de kim?" diye sordu. Meğer bebeğin adı Selene'ymiş. Daisy hemen aşağı indi. Aile bebeğin adını duyunca hepsi dönüp Daisy'ye baktı. İlk kez büyükannenin yüzü yumuşadı. Çünkü Mike'ın dedesinin de adı Selene'ydi. Aile Mike'ın bu ismi onun anısına koyduğunu sandı ve bu küçük yanlış anlama sayesinde bebeğe daha da bağlandılar. Ancak ertesi gün Mike işe giderken kaçırıldı. Bunu yapan kişi Mike'ın hiç tanışmadığı nişanlısının babasıydı. Mike'ı sadece buz gibi suya çokmakla kalmadı, ayaklarına beton döktü ve onu nehre atmayı planlıyordu. "Bir daha o isyankar kızı görmek istemiyorum," dedi yaşlı adam. Ama ertesi gün torununu getirmesini emretti. Mike cevap veremeden kendisini çoktan suyun içinde buldu.